Türk tarihindeki en gizemli kayıp devletler. Türk tarihi boyunca birçok devlet kuruldu ve bazıları çok güçlü olmasına rağmen bir anda tarih sahnesinden silindi. Peki bu kayıp Türk devletlerine ne oldu? İşte en gizemli kaybolan Türk devletleri. Batı Hun İmparatorluğu, Roma'yı korkutan devlet. Attila'nın ölümünden sonra parçalanan Batı Hunları bir zamanlar Avrupa'yı titretiyordu. Peki bu büyük imparatorluğun halkı nereye kayboldu? Sabirler, Kafkasya'nın gizemli hakimleri. Sabir Türkleri savaşçı yetenekleriyle ünlüydü. Ancak bir anda tarih sahnesinden silindiler. Bugün bazı Kafkas halklarının onlardan geldiği söyleniyor. Avar Kağanlığı, Bizans'ı kuşatan devlet. Avarlar Avrupa'da büyük bir devlet kurmuştu. İstanbul'u bile kuşattılar. Ama bir süre sonra tarih sahnesinden çekildiler. Avarlar gerçekten yok oldu mu yoksa farklı halklara mı karıştı? Hazar Kağanlığı, Yahudi Türkler nerede? Hazarlar, Türk tarihinde Yahudiliği kabul eden tek büyük devlet. Ancak 10. yüzyıldan sonra Hazarlar gizemli şekilde yok oldu. Bugün Hazarların soyundan gelen insanlar hala yaşıyor mu? Peçenekler ve Kumanlar, Osmanlı'ya kadar gelen halk. Peçenekler ve Kumanlar, Osmanlı'ya bile asker vermiş güçlü Türk boylarıydı. Ancak isimleri zamanla kayboldu. Onların torunları bugün hangi millet içinde yaşıyor? Sence bu devletlerden biri hala gizlice var olabilir mi? En çok hangisi seni şaşırttı? Yorumlara yaz.